TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bölümde Acer'ın Ultra İnce Swift beş laptopunu inceliyoruz. Aslında ürünün en önemli özelliğini baştan söylemiş oldum. Swift beş Ultra İnce sınıfında bir bilgisayar. dokuz yüz doksan gram ve on dört nokta doksan beş milimetre. Oldukça hafif, oldukça ince. Bunu zaten bir zarfa koyacaksınız. Zarf tipi kılıflara koyacaksınız. Öyle taşıyacaksınız. Buna çantaya yazık olur. Şöyle bir adaptörü var yalnız. Hani ama birazdan konuşacağız. Bunun pil ömrü bunu evde bırakacak kadar yeterli bence. Sonuç itibariyle bir kilonun altındaki, zaten bunlar bir kilo altını hedefleyen ürünler. bir kilo altında olsun diye firmalar onun için uğraşıyorlar tasarımla. Bu da onu başarmış. Premium hissiyatı var. Yani hiç öyle elimizde kalacak gibi bir hissiyat vermiyor. E, gayet sağlam. Tabii bunu bir sene sonra da menteşelerine bakmak lazım. Yani şu an hepsi öyle oluyor da. Ama yine de ilk izlenim olarak baktığınız zaman sağlam bir ürün. Şimdi bunun içinde ne var? Önce onları bir söyleyeyim, sonra detaylarına gireriz. Intel'in i beş işlemcisini kullanıyor ama bin otuz beş G bir diye bir şey. Şimdi e, bir gigahertz'de üç nokta altı gigahertz arasında çalışma potansiyeli var. Bu çok aşırı geniş bir aralık, e, aralık. O neye göre değişiyor? Kasaya göre değişiyor. Şimdi buna takınca uyduruyorum bir buçuk gigahertz çalışıyorsa daha büyük bir kasaya koyduğunuz zaman belki iki çalışacak. O yüzden o garanti değil. Orası oynak bir yer. Tabii işlemcinin yük altındaki çekirdek sayısı da önemli. Ona göre aslında onlar değişiyor. Biz full buna yük bindirdiğimiz zaman bir buçuk, bin beş yüz megahertz'de çalıştı. Ortalama hızı olarak. Tüm çekirdekler. Tüm çekirdekler kaç tane? dört tane çekirdeği var. sekizde hyperthreading'de de sekiz oluyor. Performans işlemcisi değil sonuçta. Burada hedef bir defa öncelikle pil ömrü. Bütün günün çalıştır, çalışsın diye düşünmemiz lazım. Bu hedefe ulaşması lazım. Diğeri işte bütün internet uygulamalarınız, ofis uygulamalarınız düzgün çalışmalı. Bunların hepsini yerine getiriyorsa mutluyuz. E, ki bunda da yerine getiriyor. Celeron ya da Pentium gibi bir işlemci değil. Core i beş sonuçta. onuncu nesil Intel işlemcisi. E, şu anki güncel işlemci. Bence bunu bu amaç için iyi bir işlemci. Daha yorucu işler için tabii ki daha üst seviyelere bakmak lazım ama onlar da bu kasalara sığmıyor. Yani bunda çok böyle performans gerektiren iş yapmamız gerekse yapamayacak mıyız? Yapacaksınız tabii. Sadece işte yine video render yapıyorsanız sonucunu daha uzun sürede alacaksınız. Fark bu. Ee, bunu da bizdeki konfigürasyondaki yine aşağıda yorum alanında e, açıklamalarda yazacağım bunun kodunu. E, bizdeki konfigürasyon sekiz gigabayt D D R dört iki bin altı yüz altmış altı megahertz RAM ile geliyor. Dual channel olduğunu e, gördük. iki çarpı dört demek ki bunun içindeki. beş yüz on iki gigabayt N V M E S S D kullanmışlar. Onun da okuma oranı bin, e, okuma hızı bin yedi yüz yirmi bir megabayt saniye iken yazması bin dört yüz elli iki megabayt saniye. Bu da hızlı bir değer. Burada güzel olan şey Yani ucuza kaçıp iki yüz elli altıya düşmemişler. beş yüz on iki kullanmışlar. Güzel çünkü zaten bunda oyun yok. Hani çok basit oyunlar dışında oyun yok. Dolayısıyla böyle bir anda kırk elli gigabaytlık oyun gelmeyecek. O yüzden bu depolama bence sizi uzun süre götürür. Şimdi ekrana bakalım. Ekranda on dört inç, hiç daha ufak gözüküyor ama on dört inç bin seksen p ekran I P S olduğu belirtilmiş. Evet, açılar gerçekten I P S açısı. Ekranın renk, renk üretimi de bence sizi mutlu edecektir ama tabii ki e, profesyonel bir iş yapacaksınız. Şuradaki Full H D M I'dan bir monitör bağlamanızı tavsiye ederim. Parlaklığı bu parlak ortamda bile kurtarıyor. Orada da çok bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Portlara bakalım. Şurada bir tane görmek istemediğimiz U S B iki sıfır var. iki bin yirmi senesinde hele ki, e, az arazi nedeniyle az portu olan laptoplarda bence U S B iki ile hiç vakit kaybedilmemeli, yer kaybedilmemeli ama bunda konmuş. Yani buna mouse falan bağlayacaksanız buradan bağlayın en azından. O işe yarasın. Burada U S B üç portu var. Yanında da Type-C'si var. Type-C'si Gen iki. E, dolayısıyla aslında marifetli portu bu. Burada Thunderbolt desteğini de görüyoruz. Yani buradan hem görüntü de alabilirsiniz hem de bunu şarj da edebilirsiniz. Adaptörü olduğu halde onu bıraktınız diyelim adaptörü. Şarjı ne lazımsa buradan Type-C'den şarj edebilirsiniz. Gelelim pil ömrüne. Pil ömrü de önemli bu cihazlarda. Dolayısıyla yine bizim test sonucumuzu, test, testimizi çalıştırdık. P C Mark testini yapıyoruz. yüz on lükste yapıyoruz. Orada da dört saat kırk iki dakika gibi yüksek bir değer elde ettik. Hep diyorum bu testin gerçek kullanımı çarpı ikidir. Yani neredeyse hani beş saat desek on saatlik bir e, pil ömrü bundan bekleyebilirsiniz. Bir gün mesai saati içinde şarj etmeden, yani bu adaptörü hakikaten yanınıza almadan dolaşabilirsiniz bununla. Bence gayet iyi bir değer. Zaten işte bütün hani mesele işlemci seçimi vesaire hepsi aslında o sürenin daha uzun olması içindi. Geri kalan özellikler klavyesinden ben memnun kaldım. Yazma hissiyatı iyi. Yani oyuncu klavyesi değil tabii ama alttan aydınlatmalı. E, R G B falan yok. Alttan aydınlatmalı. Touchpad yine bence hani orana göre, yani alet sonuçta büyük değil, fena değil. Güzel. Hassasiyetinden de memnun kaldım. Burada parmak izi okuyucu var. Bence kullanın. Tabii ki yine her zaman olduğu gibi kamerasına da bakıyoruz. Web kamerasına. Sonuçta yine büyük ihtimalle iş için kullanılacak bir bilgisayarın Zoom'la kullanılacağı açık. Şöyle
Şu anda kamerasını açtım. Buradaki ışıklarla kaydediyorum. Siz her zaman olduğu gibi tavsiyeme uyun ve mesela mümkünse bir, bir yerden en azından tek bir açıdan da olsa pencere ışığı altında e, kullanın. Tabii ki ev, evinizde varsa tabii ki ışıklarınızı açarsınız ama normalde doğal ışıkta da güzel bir sonuç alabilirsiniz. Burada da güzel bir sonuç alındı ama her zaman
zamanki tavsiyemi tekrar söyleyeyim. Bununla tabii şeyi hallediyorsunuz, webcam'le görüntüyü hallediyorsunuz ama ses için yine bir mikrofon takın. Orada da e, mikrofon, tabii ki hepinizin bir cep telefonu vardır. Onun mikrofonlu kulaklığı da bu işi bence rahat rahat görür. Size ekstra bir webcam masrafı buradan çıkmaz bence.
Wi-Fi altı var üzerinde. Dolayısıyla kablosuz ağ özellikleri de gayet son modern, son teknoloji. Dolayısıyla orada da bir sıkıntımız yok. Hızlı bir şekilde bağlanacaksınız her türlü ağ. Ve e, tabii ki fiyat. Şimdi bu ürün ben bu videoyu çektiğim zaman işte Eylül'ün sonunda yedi bin iki yüz T L civarlarına bulunabiliyordu ama işte yine bunun da kampanyalara girip çıktığı durumlar oluyor. Artık orada ürün kovalayacaksınız. Yani sekiz ile yedi bin arasında o günkü kurun da dalgalanmasına göre herhalde değişecektir. Başta dedim ki bunun taşınabilirlik özelliklerini istemiyorsanız aynı paraya Acer'da bile hani üst model olarak şey Nitro'yu düşünebiliriz. Daha çok donanımlı bilgisayarlar var. Mesela ekran kartlı bilgisayar alabiliyorsunuz. Oyun oynamaya başlıyorsunuz gibi. Buna çok iyi bir şekilde karar vermeniz lazım. Taşınabilirlikte bu diğerlerinden çok net bir şekilde önde. Çünkü yani şu dokuz yüz doksan gram iki kiloluk bir bilgisayarla yan yana geldiğinde hakikaten inceliğiyle de fark yaratıyor. Bütün gün elinde dolaşan, sokakta dolaşan, elinde laptopla dolaşan birisi için bu bir nimet. Onlar an, e, çok iyi anlıyorlar buradaki farklılıkları yaşayarak. Ama yok, evden geldim iş yerine bunu koydum. Bütün gün masanın üstünde durdu. Sonra çıkarken aldım eve gittim. Evde de masanın üstünde durdu. O zaman bunun avantajından faydalanamıyorsunuz. O gibi durumda bence bu bütçeyle daha güçlü bir bilgisayar alın. Daha ağır olur, daha kalın olur ama en azından aynı paraya daha çok donanım alırsınız. Bilgisayarın kabiliyetleri artar. Bir, bir de biliyorsunuz son zamanlarda birazcık da fiyat düşsün diye FreeDOS'lu geliyor bilgisayarlar. Bunda Windows direkt geliyor. Onda da bir sorun yok. Ee, kendiniz sadece ayarlarını ve güncellemesini yapacaksınız. Yap, alır almaz yapacağınız ilk iş olsun. İnternete bağlayın, güncelleyin Windows'u. O kendi kendine de yapacak ama siz hemen yapıp aradan çıkartırsınız. Böyle bunun aslında tekrar söylüyorum en büyük özelliği bu tasarımıydı. Bu tasarımda bir şeye ihtiyacınız varsa böyle onlarca seçenek yok. Diğerlerinde çok fazla seçenek var, kayboluyorsunuz. Ama bu özel bir durum, özel bir bilgisayar. Swift beş işte onuncu nesil güncellemesini de almış Intel'den. E, gayet güzel çalışıyor. E, ses olarak e, iki tane iki sesten bahsediyorum. Birinci ses yüklendiğimiz zaman fandan çıkan ses. Bunda işkence altında bile gayet e, az tutuyor. Ama bunun bir neticesi var. E, doksan derecenin üzerinde e, bazı çekirdekler doksan derecenin üzerine çıktı ve throttle e, yaptı. Bunda zaten işlemciye o kadar yüklenecek, e, yüklenecek uygulama çalıştırmayacağınızı düşünüyorum. Siz o senaryoyu pek yaşamazsınız. Ama zaten son dönemlerde gelen bütün Intel işlemcili laptoplarda bunu görüyoruz. Buradaki iyi haber işte o, o yüklenme anında bile fanlarını sessiz tutuyor. Bunun gibi işte zaman zaman alıp toplantıya gireceğiniz bilgisayarlarda bu ses meselesi önemli. Bir de tabii müzik dinlerken, film izlerken çıkardığı ses var. O ses yüksek çıkıyor ama hani bu tarz ince kasalardan çok böyle e, ses iddiası beklemeyin. Hacim yok bir defa. E, ama şeyi güzel yapmışlar. Sağ sol ayrımını başında e, dururken, bir şey izlerken, dinlerken çok rahat e, algılıyorsunuz.
Detayları da, seslerdeki detayları da algılıyorsunuz. Kötü değil. Bir Bluetooth speaker lazım olmaz bununla birlikte ama ses konusunda ekstra bir iddiası yok. Evet, e, böyleydi. Swift beşi de incelemiş olduk. E, ince bir kilonun altında laptop arayanlara güzel bir çözüm olmuş. Bunların sergilendiği satış noktalarında gidip e, görme şansınız varsa gidin kendiniz de görün. E, bana hak vereceksiniz gerçekten. Bu ayrı bir şey. Bu ayrı bir şey. Hani buradan çok fazla aktaramıyoruz aslında. Burada çok da adaletli davranamıyoruz. Ekran karşısından bunun hafifliği ya da işte inceliği çok geçmiyor sizin tarafa. Bunu bir hakikaten böyle tutmak lazım. Ki e, yanında da hatta bir başka bir <laughs> ağır laptopu kaldırmak lazım. O zaman anlıyorsunuz. Bunun eleştirisi hani oradan yapılmalı. Hani çünkü işlemcisi işte çok daha iyi olabilirdi. RAM'i çok daha olabil-, iyi olabilirdi vesaire söylenebilir. Ekran kartı olurdu. Bunları söylemek kolay ama işte onları bir kilo altında e, bir bilgisayardan ve on saat çalışabilecek bir bilgisayar elde etmek için e, kullanırken çok dikkatli seçmeniz gerekiyor. Burada bence Acer güzel bir e, orantı tutturmuş. Böyle bir şeye ihtiyacınız varsa ben size e, Acer Swift beşi önerebilirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.